Kaymaklı yeraltı şehri. Şu anda dolaşıyoruz. Enteresan yerler var burada. Bu inşallah karşıdan gelen olmaz. Enteresan enteresan yerler. Evet, burada bir şeyler var. Şurada bir taş var. Taş var. Şurada delikler var. Yani gerçekten gizemli bir yer. Burası. Şimdi buradan gireceğim. Bakın, girdim. Burada bir yer var. Burada bir aile yaşıyor demek ki. Şurada yatak gibi var. Şurada bebek yatağı gibi bir şey var. Şurada karanlık bir su kuyusu gibi bir şey var. Ama ne olduğu belirsiz, derin derin bir şey ya. Ne ki orası? Derin bir şey var. Burada da derin bir şey var. Burada da derin bir şey var. Orada bir delik daha var. Enteresan. Şurada havalandırmaları var galiba. Büyük bir ihtimalle. Yani şurada bir oda var. Şöyle. Şurada değirmen taşı gibi bir taş var. Şurada bir şey daha var. Yani böyle değişik değişik yerler öyle devam ediyor. Pencereleri, havalandırmaları. Adamlar kaç bin yıl önce bunları düşünmüşler. Evet. Gerçekten enteresan yerler. Devam edip gidiyor yeraltı şehri. Böyle gördüğünüz gibi.